Şu meşhur deneyi bir de biz deneyelim bakalım.
Getiriyorum. Aa, havuz bozulmuş. Getirdim.
Gel. Şimdi bu tabağı buraya bırakıyorum. Otur sen de.
Buraya mı?
Otur istediğin yere. Otur oraya. Şimdi ben içeri gideceğim şimdi.
Ha, buraya dedim.
Bir işim var. Ben gelene kadar sakın bunların hiçbirinden yemeyeceksin. Tamam mı? Ben gelince yiyeceksin. Hemen gidiyorum. Şimdi geleceğim birazdan. Tamam mı?
Tamam.
Hemen gidip geleceğim. Ben geldiğimde yiyeceksin, tamam mı? Ben gelene kadar yemeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ben gidiyorum şimdi, bekle, geleceğim birazdan.
Çok değişik şekerler böyle. Yiyeyim mi? Yemeyeyim mi? Bence yemeyeyim, yemeyeyim. Acaba annem ne zaman gelecek? Gelme. Yok gelmez.
Anneciğim, ne yapıyorsun?
Her yemeğimi daha yemedim.
Yedin mi hiç bunlardan?
Yemedim.
Yemedin mi?
Yemedim.
Şimdi yiyebilirsin. Geldim. Ama bir tane yiyeceksin. Tamam mı?
Niye?
Hepsini yemeyeceksin çünkü.
Hepsini yemek istiyorum ben. Hepsini yiyeyim mi?
Hayır, çok zararlı. Bir tanecik.
Niye hepsini?
Seç, seç bir tanesini seç.
Şu çikolatadan, şu şekerden.
Tamam. O ikisini yiyebilirsin. Onu da ye. Afiyet olsun. <laughs>